Münevver teyze,
Buyur Adem, hoş geldin.
hoş bulduk.
E, geçmiş olsun, ne zaman salıverdiler?
Bir yanlış anlama olmuş. E, ifademizi aldılar, bıraktılar bizi.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler Adem ama.
Yok, biz bir şey yapmadık. Savcı gelince zaten her şey ortaya çıktı. Bizi bıraktılar. Ee, Münevver teyze, biliyorum pek münasip değil ama izin olursa Fidan'a çok kısa bir şey söyleyecektim.
Diye.
Teşekkür ederim. Birkaç bir şey söyleyip gideceğim hemen.
Ama adet etme bunu. Her zaman olmaz böyle. Kızım, Adem geldi aşağıda, sana bir söyleyeceği varmış. Ama söyle, böyle sık sık gelmesin, olur mu?
Cenazeden sonra kendi kendimi yedim durdum. Yüzüne bakamadım. Bir yanda Murat'ın vasiyeti, bir yanda da sen.
Neyin kavgasını yaşadım bu kadar? Bana gelip her şeyi söylemek bu kadar zor muydu? Abimden sonra sen de teselli bulurum sandım. Beni yalnız bırakmaz Adem'im dedim. Sen ne yaptın? Bir mektuba yenildin Adem.
Bunca sene sonra bunları nasıl söylersin bana? Ben kendimden eminim Fidan. Sana olan sevdamdan da. Gönlünde şüphe olan biri varsa o da sensin.
Sen de beni anla. Ben kime kızayım, kimi suçlayayım? Seni mi, Esma'yı mı? Abim bu mektubu İlyas yüzünden yazdıysa Esma niye onunla görüşüyor?
İlyas'la mı görüşüyor? Nerede, ne zaman? Söylesene Fidan.
Bugün yukarıdaki çay bahçesinde... Adem! Adem! Adem dur gitme!
Bak bir de hediye almış. Yüzsüz.
Gösterir budalası ne olacak?
Bunu senin için yapmıştım. Böyle ufak ufak örerken kendi kendime hep seninle konuştum. Beni gör diye çabaladım hep. Görmeyince de kırıldım. Üzüldüm. Ama sevdamdan hiç vazgeçmedim.
Vallahi hiç umurumda değil biliyor musun? İster kırıl, ister bul, ister üzül. Yani seni göreceğime kör olurum daha iyi.
Beni tanımıyorsun. Senin için neler yapabileceğimi bilmiyorsun.
Ne olacak tanıyınca? Boynuna atlayacağımı mı zannediyorsun?
Bugün değil. Ama belki bir gün.
O gün hiç gelmeyecek.
Ben seni sevmekten hiç vazgeçmeyeceğim.
Sen bir çiçeği sevsen koparırsın benim olsun diye. Çünkü seni sevmekten anladığın şey bu. Tanımadığım, bilmediğim insan değilsin, bana kendini anlatma.
Hiç mi iyi yanımı görmüyorsun? Hep mi kötü görüyorsun beni?
İlyas anlamıyorsun. Sen iyi de olsan, kötü de olsan benim umurumda değilsin. Benim gönlümde Murat'tan başkası olmadı, olmayacak. Eyvah Adem. Adem.
Sen ne işin var bu herifle?
Bir bilip bilmeden konuşma. Bir sakin ol.
Neyi bileceğim? Ben neyin neredeyim? Sen ne yapıyorsun gizli saklı burada? Nasıl sakin olayım?
Adem.
İki medeni insan gibi konuşuyoruz. Gizlimiz saklımız yok.
Oğlum sen sus. Adem. Otur şuraya. Bak elimden bir kaza çıkacak.
Görüyorsun değil mi Esma? Efendice, sakince konuşmaya çalışıyorum. Herif beni tehdit ediyor. Böyleleri yüzünden İlyas kötü oluyor. Bir de karakola gitmiş ifade vermiş. İftira attı diye.
Adem, Adem.
Bas lan yere.
Adem dur. Allah aşkına.
Sen yaptın oğlum. Sen yaptın biliyorum.
Adem.
Niye yaptığını gayet iyi biliyorum. Oğlum uzak dur Esma'dan da Fidan'dan da.
Adem.
Asıl ben seni uyardım, uzak dur dedim.
Adem Allah aşkına. Allah aşkına hadi gidelim ne olur. Adem. Adem. Adem Allah aşkına. Allah aşkına ne olursun gidelim buradan. Murat'ın azıcık hatırı varsa. Hadi.
Hadi Adem hadi.
Karakolda söylediklerimi unutma. Kulağına küpe olsun.
Adem, Adem, Allah aşkına. Allah aşkına. Adem, Allah aşkına. Hadi. Bir sus be. Hadi. Yeter be. Adem hadi. Yürü, hadi.
Sen ne işin var da bu herifle görüşüyorsun?
Sizin için görüşmeyi kabul ettim ben. Serbest bıraksınlar diye.
Senden böyle bir şey isteyen mi oldu? Savcılık zaten bizi serbest bıraktı. Sen ne biliyorsun da kendi başına iş yapmaya kalkıyorsun? Ben seni bu heriften korumaya çalışırken...
Ben başımın çaresine bakarım Adem. Beni korumana gerek yok. Adem, Esma yapmayın böyle.
Evet yeter artık, tartışmayın sokak ortasında.
Sen bana Murat'ın emanetisin. Bunu sakın unutma. Üstüne vazife olmayan şeylere de burnunu sokma.
Adem! Adem!
Sen mi söyledin Adem'e?
Ya madem abim İlyas yüzünden yazmış o vasiyeti, sen niye görüşüyorsun bu adamla?
Senin sevdiğini kurtarmak için görüştüm ben.
Sana mı kaldı kurtarmak? Adem'in başı belaya giriyor senin yüzünden.
Hani güvenin kırılmıştı? Hah? Ne oldu birdenbire? Size mi soracağım ya ben ne yapacağımı? Hele bana inanmayan, sözüme güveni olmayan birinden hiç akıl almayacağım.
Esma.
Esma dur, nereye gidiyorsun? Kız al şunu. Ben peşinden gideceğim. Esma!
Şuna bak ya. Hem suçlu hem güçlü. Fidan yapma böyle.